Ekonomi dediğiniz aslında dolu boş kapların, ama bu sadece iki kabın değil, yirmi iki kabın, elli iki kabın dengelenmesidir. Yani bunu dengelerken e, bazen birine birazcık az gider, bazen birine biraz çok gider ama önemli olan genele çok gitmesidir. Fakat siz ihracatımız, ihracatımız çökecek diye veya azalacak diye kalkıp kalkıp hiç faiz arttırmazsanız o zaman enflasyonla yarın yüzde altmış değil yüzde yüz altmışla uğraşın. O zaman peki ne olacak? O zaman halka daha büyük çile değil mi? O zaman af buyurun, hani e, para pul olmayı geçin, şeyle e, kürekle ekmek almaya gideriz. Parayı küreğin içine koyarız, gideriz ekmek almaya. Bu mu daha iyi? Bence değil. Yani bugünkü sistemi yeniden yapmıyorsak, yeniden yazmıyorsak, anlatabiliyor muyum? Yeni bir alternatif sistem ortaya koymamışsak ve kabul ettirtmemişsek bu sistemi, olan sistem içinde futbol <laughs> oynuyorsak, o zaman Dünya Kupası'na gittiğin zaman bu futbolun kuralı aynı kardeşim. Bu kuralda bu enstrümanı kullanma zaruretini getiriyor size. Eğer bu konuda bir esneklik yapılmaz ise ve Türkiye bedava dolar, efendime söyleyeyim, bir yerden bir kuyudan bulmaz ise, ki onun da sonu vardır. Yani o yetmez. Öyle dolar satmakla da bu iş olmaz. O zaman bizi bekleyen tablo net. Bugün altmış, yarın yüz altmış. Onun için bu işin kuralı bellidir. Bu kurala uygun oynayın. Sonra kural yapıcı olun. Ama ilk önce kurala göre oynayın. O yüzden Amerika'da bunu yaptı. Amerika'da bin dokuz yüz seksenlerde bu benim dediğim dönemde para altına karşılığı kaldırılınca, muazzam derecede basılınca ne yaptı? Faizleri arttırdı. Hala ondan sonra her daim faiz yukarıda mı kaldı? Yok. Orada da o dönem ihracat etkilendi. Evet. O bir reçeteydi. O reçeteyi uyguladılar. Ona göre kendi içinde sıkıntılar yaşadılar. Ondan sonra geçti. Faizleri indirdiler.
Bu nedir biliyor musunuz? Alevi, piyasanın alevini alırsınız. Üstüne itfaiye gibi yangında yang, su, su sıkarsınız. O söner. Ondan sonra devam edersiniz. Bu sefer yine normal bir e, yapı. Faizleri çekerek aşağıya, ona göre sistemi yönetir. Bir kere enflasyonda altın her zaman değer kazanır. Önümüzdeki dönem enflasyon dönemi ve hatta ben size buyurun şöyle bir e, döngüden bahsedeyim. Önümüzdeki e, eğer alternatif bir sistem getirilmediği müddetçe önümüzdeki on beş yirmi yıl dünyada enflasyonist bir döngünün içine giriyoruz. Çünkü yirmi yıldır e, deflasyonist bir dönem vardı. Sadece reel olarak bunu görmedik. Çünkü habire yeni para basıldı. Morfin, morfin, morfin. Şimdi bu basılmış olan paraların piyasadan çekilmesi, yani verilmiş olan kredilerin reel ekonominin kazançlarıyla geri ödenebilir olması gerek. Bunu yapabilmek için de uzun süre borç eritme enstrümanı olan faiz kullanılacak. Bu da enflasyona karşı bir önlem gibi gözükse de bizi önümüzde başka bir problem bekliyor artık. Güven problemi. Parasal sisteme olan güven problemi. İşte altın sorunuza buradan bağlayarak cevap vereceğim. Bu önümüzdeki dönem enflasyonist bir dönem. Bu dönemde bu e, faizler arttırılmak zorunda kalacak dünyada. Bu arttırılan faizlere rağmen ana problem para sistemindeki bir değişim olacağı için ve burada parasal para sistemine olan güvensizlikten ötürü altın yine altın olarak kalacak. Boş yere dünyada merkez bankaları rezervlerindeki altın alımını son on yıldır, son hatta altı yedi yıldır muazzam derecede arttırmadılar. Boş yere birçok ülke altınlarını kendi sınırları içerine, içerisine yeniden getirmeye başlamadı. Yani şunu yaptılar. E, eskiden F E D e, kasalarında olan paralarını, altınlarını şimdi kendi kasalarına, ülkelerindeki kasalarına çektiler. Yani boş yere Uzun dönem oyuncuları, merkez bankalarını uzun dönem oyuncusu olarak adlandırıyorum burada. Altına tekrar dönüş yapmıyor. Bunun hepsinin bir sebebi var. Bu sebep de para sistemi bir revizyonun önünde, eşiğinde, bir değişimin eşiğinde, bin dokuz yüz yetmişlerde ne olduysa buna benzer başka bir şey bu sefer de olacak. Orada küçüğü de büyüğü de altın koruyacak, gümüş koruyacak. Benim net sözüm budur. Bununla alakalı da ben şöyle söylüyorum. Zaten benim kanaatimce gelecek olan yeni sisteme kadar bu aşırı basılmış para nereye gideceğini bilemediği için işte buralara gitti. Ama bu şu demek değil, bu kötü demek değil. Kripto para sistemi, blockchain sistemi çok sağlam, çok güzel bir sistem. Bu sistem alternatif bir sistem ama bir enstrümentalsel, enstrümentalsel bir sistem. Yani para sistemini değiştirirken bu formlu bir para, yani kripto para formu içeren bir para yerini alacak. Almak zorunda, bundan artık kaçış yok. Çünkü merkez bankaları merkeziyetsiz olan bu yapıya kayb- karşı kaybetmemek için mecburen dünya merkez bankaları dijital bazlı bir kripto para sistemini veya formunu diyelim, sistem demeyelim buna, sistem olan blockchain sistemidir. Onun üstüne kurulmuş para formunu, dijital kripto para formunu oturtacaklar. Ve bunu da halka kağıt parayla ödediğiniz gibi bununla da ödeyebilirsiniz. Benim dijital Türk liram var, benim kripto Türk liram var diye Merkez Bankası olarak bu parayı çıkaracaklar. Bunu F E D yapsın, bunu Avrupa Merkez Bankası yapsın. Yapacaklar, mecbur kalacaklar. Bunu yaptıktan sonra da vatandaş bu para formu üzerinden de alışveriş yapacak. Peki o zaman bugünkü var olanlar ne olacak? yüzde doksan beşi, doksan sekizi yok olacak. Belli başlıları, belli hacim içerenleri devam edecek. Bu şu demek değil ama değerleri düşecek, o hacmi, hacim içerenlerin değerleri düşecek manasına gelmez. Bu bir yatırım aracı olarak kalacak onlar. Ha bir ödeme aracı olarak ne kadar kabul edilecekler? Bu da devletlerin kendi çıkaracakları mer- merkez bankaları köklü blockchain bazlı kripto paralarına bağlı. Neden? Şunu unutmayın. Devlet paranın hakimi. Kanun üzerinden hakimi. İşte bu yüzden de ben ne diyorum?
Nomisma dedim kitabıma. Çünkü nomos, yani Aristo demiş ki kanundan gücünü alan şey para demiş. O yüzden de nomisma demiş. Nomos kanun, kanundan gücünü alan nomisma, para nomismadır demiş. Kanunu yapan da devletlerse o zaman kendi kripto para formlarına rakip istemezler. Ha, silerler mi onu ortadan? Silmezler. Ama daha kontrollü, daha regüle, daha limitli bir şekilde kullandırırlar. Ama tercihen ödeme sistemi olarak kendi formlarını öne, öne iterler. Bunu da yapmazlarsa enayidirler. Dolayısıyla tarih tekerrürden ibaretse, buna benzer yapıları geçmişte hep gördüysek, zamanında hiç kağıt para formu yokken kağıt para formu geldiğinde devletler ne, ne tür bir reaksiyon göstermişse aynı reaksiyonu bu sefer de gösterecekler kripto para formunda. Evet, kripto paralar kalacak ama bugün tanıdığımız on bin çeşit belki bin çeşide düşecek, belki beş yüz çeşide, üç yüz çeşide düşecek. Ha ama bu demek o on bin çeşitteki e, para hacmi o üç yüz çeşide, o iki yüz çeşide yo- yoğunlaşınca onların değeri düşecek manasına gelmez bu. Bunu lütfen e, farklı değerlendirelim. O günkü talepte onlar da yerini alacak ve pek tabii ki bir değer içerecekler. Bunu unutmayalım.